Selam, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün kayınvalidem halam oluyor. Kayınvalidem bir beraber kahve yaptık. Bugün keyif yapacağız <laughs> onunla beraber. Bu da Ada, selam söylesene ablalarına. Selam ablalar.
Selam ablalar, teyzeler.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Bizi izleyin de. Bizi izleyin de.
Biz de iyiyiz.
Cember bağladı ada başına bugün. Biz oturuyoruz. Annem baksana oturdu. Rahatsız, hasta da örgü yapıyor. Oturduğu yerden duramıyor. Anne, kahveni iç bakayım. Anne, siz şey, Enver Şen'le nasıl tanıştınız?
<laughs> Nasıl tanıştık?
Ay, kayınpederimle nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Yolda.
Yolda mı tanıştınız?
Su gügümünü bile biraz kıp kaçıyordum.
Aşık mı olduydunuz birbirinize? O mu seviyordu?
O sevdi, o çok sevdi beni şimdi.
Değil mi? Zaten belliydi. Hala adam peşinde dönüyor. Ama sen de çok güzeldi. Hala da öyle çok güzel kadındı.
Bana değil ki Fatma, evin anneme benzemişim
He. Nasıl, ne kadar nişanlı falan kaldınız?
7 ay kaldım.
7 ay kaldınız.
Ha, 7 ay kaldım.
Sonra düğün oldu. Vermemişler, bir şeyler olmuş ya. Anlatsana anne onları ya.
İlkin vermedi.
Azıcık sesli konuş.
Şey, kaynanamı şey deyin, ahlakı kötü deyin, vermediler.
Değil mi?
Sonra sonra kaynatam falan geldi, şey ettiler. Babam kandı bu kadar.
Verdiler.
Verdiler.
Eskiden öyleymiş.
Eskiden öyleydi.
Düğünde olmuş bir şeyler.
Düğünde de kardeşim çıkarttıydı işte.
Niye?
Şey içmiş içmiş de şey.
Babam içiyor muymuş öyle?
Baban da içiyor, Enver de içmiş. Hiç içmemiş imiş.
Aa, heyecandan.
Şeyin, Hacıgil'in, Aligil'in şeyinde, evinde.
Bak.
İkisini bıçaklamış. İçmiş de, içti. Ondan bir kavga çıkmış işte. Atına gidiyordu gelinler, şeyine gitmiyordu.
Değil mi?
Ha, atına gidiyordu.
Ama o güzel şimdi sen hala güzel. O zamanlar daha çok güzel diyorsun. Kaç sene evli kaldıydınız ki? Kaç sene? Almanya'da yeni kaç yıllık evliydiniz Almanya'ya gittiğinde?
Veysi'yle Seyfi vardı işte.
Kaç, tam da kaç çocuk ne zaman oldu, hemen oldu muydu?
1,5 sene sonra oldu.
Ha, 1,5 sene sonra oldu. Yine evliliğe gitti.
Ha, gene evliliğe gitti. Yine evliliğe.
Ne kadar kaldı?
Çocukları bırakacağı da olanları da.
Sen de alacaktın.
Bana götüreceği, kaynanam bakmadı.
Ay.
Bakmadı karı.
Keşke götürseydi.
Ha, çok
Kayınpederim kaç sene Almanya'da kalmış. Annem yalnız kalmış. Tek başına bakmış, onları büyütmüş.
Evet.
Vallahi kayınpederim çok şeydi. Çok böyle var ya, onu ben kucaklardım. Eniştem oluyor ya.
Boşanma diyeyim sana, boşanma diyeyim sana. Sen ha orada oturuyorsun.
He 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 ya. Ben boşanırken diyordu ki bana, boşanma diyorum sana. Ben boşandık, biz boşandık ama biz hiç kopmadık.
Neyse, senin nızanın anası diyordum. Neyse.
He, hiç kopmadık. Halam da olduğu halde bilmiyorum. Ben onlardan kopmadım. Bunlar da benden kopmadı. Bazıları kızıyor. Sen boşandın, ne işin var onlarla diyorlar bana. Ne bileyim ben, hiç bana bir değişiklik gelmedi yani. Bir şeylik olmadı, bilmiyorum. Bir de ben çocuktum, evlendiğimde de çocuktum. Öyle geldim. Aa, kaç sene oldu? Ben 12
19 yaşında ben Veysi'yi kucağıma aldım.
Ben de öyle oldum. Mesela kayınpederim öyle kaç sene oldu?
Kayınpederin 13 seneye girdi.
13 sene oldu. Biz de onun öldüğü haftası boşandık. 13 sene oldu boşanalı ama ben hiçbir zaman kopmadım. Ama mesela eşim de rahmetlik oldu gitti ama çocuklarından hiç ayrılmadı. Biz kopsak da bile ha, kötülük de olmadı.
Evin
Ama tabii ki çok şeyler yaşadık. Herkesin arasında oluyor, herkesin şeyinde oluyor. Keşke dursaydı da çocukların arkasında olsaydı.
Keşke. Keşke.
Annesinden korkuyordu o hasta olduğunda. Annem hastaya hani biz şeyiz, annem yaşlı yo şeyi kurtaramaz diye. Mesela o öldü bir hafta.
Anne ben senden korkuyorum git. Anne ben senden korkuyorum git. Aha sana dedim bıraktım eve gideyim dedim. Anne dedi niye öyle diyeyim bana dedi.
Ay.
Öyle olacağım bilsem ben de gitmezdim de hep bir araba yatardı ya.
Tövbe ya. Oğlunun cenazesini öldüğünden haberi yoktu. Öğleden sonra 20 gün sonra çıktın mı? Sen o 20 gün sonra çıktı.
He. 25 gün diye eve geldim işte.
Nasıl söyleyeceğiz, nasıl söyleyeceğiz? Allah'ım hep korkuyoruz. Nasıl söyleyeceğiz? Evlat yani Allah korusun.
Bacım ben evde olsam ben onun ölüsünü çıkartırdım böyle. Varsa geçerse geçsin satarsın dedik.
Kimse yaklaştırmıyordu kendini. Yaklaştırmadı kimse tabutun içinde.
Ben dedim mezar kabrini yaptırıka dedim ki danışalım da dedim Seyfi'ye tabuttan çıkartıralım dedim dedi. Yok çıkmaz dediler.
Yok yok çıkarttırmadılar. O yarı şehit gidiyormuş zaten onu öyle dediler. Bir tane çikolata ye. Buyurun gelin çikolata yiyeyim, davet edeyim sizi. Kahve içiyoruz biz bugün. Dün temizliğe gittim, dizimi ırgıyamıyorum, düştüm, bacaklarım altta kaldı.
Evime eve de.
Evin tapusunu almaya gittim ama bana vermediler. Ay Allah razı olsun ya kardeşim hanımlarından. Onlar olmasa vallahi yine de yapamazdım. Ev büyük. Seneden seneye temizleniyor. Çünkü fındıktan fındığa gidiyor. Kim fındık toplarsa orayı temizliyor. Aşağıda giriş var. Girişte oturuyoruz. Yukarı çıkmıyoruz. Bir o kadar ne var biliyor musun? Kelebek ölmüş. Evin içinde hep kelebek ölüsü. Camlar böyle yüzleri kelebekten gözükmüyor. Sildik. Şimdi birazını yıkadım. Birazından sonra yıkarız. Bakalım.
Telliydi aşağı pencerenin önüne.
He, balkonu yıkadık.
Yesi su döküyor.
He, Sebahat yıkadı diyor, suyla çok uğraştı hep yıkadık. Bir de şey haberin yok sen orayı yıkarken havalansın diye aşağı kiler gibi yer var ya içeri girmiş su. Seni dedim Allah ne yapsın. Sonra gitti Türkan onları sildi biraz.
Şeyde arada yer kapı var ya kapıdan girmiştim.
He, oradan silmiş.
Bilmem işte ne yaptı.
He, he. Allah bilmiyorum ya. Sizler ne yapıyorsunuz? Biz sıcaktan boğuluyoruz. Kimisi tatilde, kimi orada. Nasıl fındık toplanacak sıcağı, nasıl yapacak bilmiyorum. Ada da benim yanımda. Annesi İstanbul'da çalışıyor. Adacık burada bak ablaları, Adacık bilgisayar oynuyor. Başörtüsüne bakın Adanın başörtüsüne.
<laughs> Canım senin ağzını.
Beni çekme diyor görüyor musun?
He.
Yüzü eskiyor teyzelere.
Yürüme o senin
Hadi hoşça kalın sizi öpüyorum. Akşam da atacağım bunu. Annemle video çektik size. İzlerseniz seviniriz. Bizi takip edin. Takip etmeyi bırakmayın. Abone olun. Biz daha yeniyiz. Ben pek bilmiyorum ama elimden geldiği kadar yapıyorum. Annem de size selam söylüyor. Hadi iyi günler.
Selamlar.
Ay annem.
Selam. Ben selamun aleyküm. Bugün Karadeniz'den kayınvalidem mutfağından şalgam yapacağım şimdi. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Şalgamı bilen var mı bilmiyorum. Biz onun yemeğini yapıyoruz. Aynı ıspanak yemeği gibi. Önce soğanları doğrayayım, kavurayım. Bakalım. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Böyle soğanı doğrayacağım, kavuracağım. Salça koyacağım içine. Ay, çok sıcak ya. Ben tere karıştım vallahi. O kadar sıcak ki. Ne yapacağız bu sıcağı bilmiyorum ben. Ağustos'ta daha çok sıcak olacakmış. Hele de İstanbul. İki tane soğan doğrayayım. İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Şöyle soğanları koyayım. Ne? Bir tane soğan yeter değil mi?
Yeter.
Biraz yağ koyalım.
Azıcık da salça koy.
Azıcık salça koyayım.
Çok çok koyma.
Bu arada anneme de soruyorum ha, belki yanlış yaparım diye. Büyük gözle yapsam bir şey olur mu? Yanıyor mu?
Yanıyor yanıyor.
Ay patlıyor orası, ben korkuyorum oradan ya. Hah.
Patlıyor yanıyor, korkma sen.
Allah Allah. Ay benim elim ayağım titriyor. Sabah ben bal yedim ya az yine. Elim ayağım titriyor.
Yasak mı?
Şekerimi yükseltti.
Ne kadar attın da İlkay'da?
İşte öyle şekeri azıcık sabah kahvaltısında öyle yersem elim ayağım titriyor. Aman hastane buluyorsun, bulduktan sonra da gitmiyor daha. Öf. Yandım. Yandım. Şeyde bir hafta vallahi ne güzel, ne terledik ne bir şey yaptık. Serin serin oturduk, şimdi acısını çıkarıyoruz. Fındığı nasıl toplayacağız artık bilmiyorum bu sıcaklıkta. Vallahi. Ay nasıl terledim ben ya. Az da salça koyayım. Hiç gücüm kalmamış benim arkadaş. Vallahi.
Ben bunu akşam açtım da şimdi niye açamayayım ya? Anne sen açamayacak. Akşam açtım.
Açılmıyor bazıları soğuktan şey.
Ay. Tövbe estağfurullah.
Ay ne güzel yapmış orada.
Bıçağımı açayım bari, yok.
Şeyden çıktı bıçakla.
Tövbe. Vallahi bir salçayı açamadım. Benim hiç halim kuvvetim kalmamış bence. Ben ölmeliyim. Ya akşam açtım yemek yaparken, şimdi niye olmuyor bilmiyorum. Hava yapmış dolapta bu.
Dışarıda varsa bak ya.
Hah, açtım sonunda. Becerdim. Vallahi anam anam. Ne olacak bizim halimiz? Şöyle önce soğanları kavurayım şöyle güzel yine. Yağ koyduk, tuz koyduk, azıcık salça koyalım. Bu da şalgam böyle be, aynı şey gibi. Hani kökünde şalgam suyu falan oluyor ya, bu da biz bunun yaprağını yiyoruz. Kökünü de biliyorsunuz, kökü beyaz oluyor ama yaprağı çok güzel oluyor yemeğe. Ay hepsini koydum ben anne.
Alıp bakalım ufak mı koyalım ufak da.
Yok olmaz, yenir herhalde. Umarım ekşimez, dolaba koyarız da. Ha içine barbunya fasulye koyacağım şimdi, biraz haşladım onu. Belki şey Karadeniz'de bilenler vardır ama başka şeylerde bilmiyorlar. Mesela bunu Ordular, Giresunlar bilmezmiş anne.
Ordular mı?
He. Biz annem hastanede yatıyordu ya.
He.
Yoğun bakımda yatarken de Sebahat bizim gelin işte kavurup götürdü, bir tane kadın vardı. Giresunlu, Ordulu hastanede yatıyor. Biz dedi bunu bilmiyoruz. Biz dedi hayvanlara yediriyoruz bunu dedi. Ama tadını çok sevdi. Ben buna şimdi şey yapayım. Barbunya koyacağım içine, böyle haşladık.
Şimdi <clears throat> havuç da rendeledim. Soteleyeceğim şimdi. Güzel yine. Az yine yağ koydum. Çok az. Bunu soteledikten sonra sarımsaklı yoğurt güzel yine. Nohut meze gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Yanına da pilav yapacağım. Selam arkadaşlar. Ben yemeklerimi yaptım. Bakın şalgam yemeği barbunyalı. Böyle güzel yine. Ondan sonra bu da havuç. Bunu soteledim güzel yine yağla beraber sarımsaklı yoğurtla. İsteyen mayonez de koyabilir içine. Yanına da şöyle pilav yaptım. Pilavım daha yeni pişiyor. Bakalım bugünkü menümüz bu. Buyurun gelin. Afiyet olsun, yiyelim. Şimdi çamaşırlarım var. Onları asacağım. Bugünlük bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Beni izlerseniz sevinirim. Bana abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ada bana bak. Ne kadar güzel bak güvercinleri tutmaya çalış bakalım tutuluyor mu? Bak. Bunlar ne kadar güzel. İnsanlara alışmışlar herhalde bak. Ay.
Tamam korkma, gelmiyorlar, gelmiyorlar. Bak gelmiyorlar.
Korkuyor mu? Korkma korkma.
Kucağına al, kucağına al, kucağına al.
Gel biz şuradan ağrı gidelim Ada.
Alışmışlar.
He, alışmışlar. Nereye gidiyor? Seni mi takip ediyorlar? Ay Allah'ım ya Rabbim ya şunlara bak. Ay ne güzeller ya. Bak şun. Ay şunlara bak ya Rabbim ya ne kadar güzeller ki ya. Bak.
Bak senin burada kuşlarla resimde de çekilmiş.
Bak. Ay Allah'ım ya. Ay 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 bak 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 bak. Ay şunların güzelliğine bak ya.
Hayır, orada şey yemek bulmaya.
Ay bakayım bakayım. Az bak.
Yemek bulmaya
Saniye. Ay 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 ay. Bak. Arabadan korktular arabadan. Arabadan korktular. Arabadan korktular. Bak. Çeşmeye bak. Arabadan korktular.
Bekle.
Çeşmeye bak.
Hadi gidelim bakayım.
Ada elini yüzünü yıkayacak mı? Gel. Ada. Elini yüzünü yıka gel. Gel bak. Yıka bakayım elini yüzünü. Yıka yüzünü yıka.
Şey.
Evet çekiyor. Yüzünü yıka yüzünü güzel yine hadi. Çocuğum iğne yaptırdı. Yoruldu. Hastaneye yürüye yürüye gitti geldi benim kuzum. Hadi kapat aşkım. Düşersin diye. Ada. Ben korkuyorum aşkım denize düşersin diye. Hadi gidelim mi? Gel. Gidelim gel.
Böyle çevirelim biz. Ada nasıl? Baksana. Oh, güneş batımı. İskeleden güneş batımı. Akşam oldu artık. Evimize gidelim değil mi aşkım?
Evet. Ama nasıl gideceğiz? Ayaklarımız yorulacak.
Tamam yakın artık, daha bir şey olmaz. Babaanne ne yapıyor evde acaba?
Ben daldım.
Bu kim ya? Gel.
Hep ileriye
Hep güzelliğe bak. Oh mis mis. Ada da mis. Ada da mis. Ada da mis. Ada bakayım mis misin sen?
Evet.
Adaya diyorum annemi özledim diyor. Gidelim diyorum. Hayır gitmem diyor. Değil mi?
Evet.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz adacığım.
Annem beni özlediyse kendisi gelsin.
Kendisi mi gelsin?
Evet.
İyi, buradan mesaj gönder. De ki anne beni özledim.
Ama şey parası yokmuş.
Ha, parası yok mu?
Fakirmiş.
Öyle mi fakir? <laughs> Ada neymiş?
Fakirmiş.
<laughs> O ne demek kızım?
Fakir.
Fakir. Niye fakirlemiş mi?
Paraları.
Ne? He, paraları yemiş mi paraları?
Ee,
Kedilere bırakamıyor. Annen dayın tatile gitmiş ya. Ondan dolayı. Ay.
Nereye gitmiş?
Dayın tatile gitmiş arkadaşının yanına, ne bileyim ben nereye gitmiş aşkım bilmiyorum. Nereye?
Amerika'ya gitmiş olmasın?
<laughs> Yok, Amerika'ya gitmemiş.
Ya.
Arkadaş İğne Adası'na mı gitmiş? Bir yere gitmiş, bilmiyorum ben İğne'de neresi olduğunu. Gitmiş. Geç ileri geç koş.
Hmm,
Vallahi oh oh. Bir haftada da tadını çıkaralım da. Ondan sonra fındık toplamaya gideriz ada.
evet.
Ada.
Ay tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Ada diyor ki tövbe estağfurullah. Hatim indiriyor benim kızım. Benim aşkım hatim indiriyor.
Evet.
Değil mi? Gel o Bulancağın şeyine baksana. Şuraya dur, önüne çekeyim seni. Ada gel.
Anneanne deniz kokuyor.
Gel. Evet, deniz mis gibi deniz kokuyor. Şuraya gel.
Tuzlu deniz, tuzlu.
Tuzlu deniz. Bak. Gel dur şuraya. Ada resmini çekeyim mi? Şuraya dur.
Hayır ya.
Bulancak. Gel.
Çekme çekme.
Çekmeyeyim mi?
Aa.
Güneş batımı.
Yüzsünler kızım.